Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu hayvan sigortası ile ilgili olacak. Sizlerden birçok soru geldi bana. İşte bir hayvan ne kadar sigortalanır? Devletin hayvan sigortasına teşviği var mı? Ve nerelere müracaat etmemiz gerekiyor diye sorular sordunuz. Ben de bu hayvan sigortası ile alakalı bir video çekmeye karar verdim. Umarım sizlere faydalı olurum arkadaşlar. Videoma başlamadan önce şunu da belirteyim. Ben de ilk defa sigorta yaptırdım hayvanlarıma. Yani ben çok çok tecrübeli değilim hani bu konuda. En azından başımdan neler geçti, nerelere müracaat ettim, kimler geldi, nasıl bir süreçten geçtik, bunları size aktarmaya çalışacağım. Evet, isterseniz videomuza başlayalım. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl kış aylarında yoğun kar yağışı nedeniyle işte çiftliğimiz yerle bir olmuştu. Siz de biliyorsunuz, izlemeyen arkadaşlar varsa kanalımı ziyaret edip buranın yıkılmış halini ve tekrardan yapım aşamalarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası yıkıldığı zaman biz bir toplantı yaptık. Eğer dedik biz burayı yapıp tekrardan bu işe başlayacaksak ilk önce işletmemizi, sonrasında işletmemize gelen hayvanlarımızı sigortalatmamız gerekiyor. Böyle bir konuşmamız oldu. Dediğimiz gibi de yaptık. Çünkü geçmişe bakılırsa arkadaşlar sadece çiftliğimizin yıkılması değil. Burada birçok hayvan ölümleri, buzak atımları, hatta bir hayvanımıza yıldırım atmışlığı bile vardır. Bunların hepsi sizin cebinize dokunuyor arkadaşlar. Bir hayvanınız hastalandığı zaman ilaçlara, verilen ilaçlara tedaviye cevap vermediği zaman hemen kasabı arıyoruz. Tabii kasaplar da biliyorsunuz hemen düşmüşsünüz, yani belli o hayvanı oradan bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Az da olsa bir paraya dönüştürmeniz gerekiyor. Tabii ki de kasabın verdiği fiyat sizi hiç hiç mutlu etmiyor sonunda. Böyle oluyor maalesef. Yani bunları yaşamamak adına hayvanlarınızı sigortalatmayı tavsiye ederim. Nasıl bir yol izlemeliyiz hayvanımızı sigortalatmak için? Dilerseniz ilçe tarım, tarım kooperatife müracaat ediyorsunuz ya da Ziraat Bankası'na müracaat ediyorsunuz arkadaşlar. İlk aşama zaten bu işi yapıyorsanız bir işletme numaranız vardır. İşletme numaranızı ilçe tarımdan alıp, o belgeyi ilçe tarımdan alıp zaten o belgenin üzerinde hayvanlarınızın küpe numaralarıyla birlikte kaç tane hayvanınızın olduğu orada yazıyor. İşte ister tarım kooperatife gidiyorsunuz o belgeyle ya da isterseniz Ziraat Bankası'na gidiyorsunuz. Oraya hayvanlarınıza sigorta yaptırmak istediğinizi söylüyorsunuz. Orada size bir dosya açılıyor. O işletme numaralı belgeniz o dosyanın içine koyulup Ziraat Bankası tarafından işte ilgili sigorta şirketine Ziraat Bankası sizin adınıza müracaat ediyor ve telefonunuza bir mesaj geliyor arkadaşlar. İşte Hayvanlarınızı işte kontrol edecek ekspertizin adı yazıyor. İşte aradan birkaç gün geçtikten sonra bir kişi hayvanlarınızı bakmaya geliyor. Bu kişi yani benim izlenim veterinerdi. Yani gelen kişi öyle bir izlenim uyandırdı bende. Gelip hayvanlarınızı böyle uzaktan değil de teker teker küpelerine baka baka her hayvana, abartısı söylüyorum, belki de 30-40 tane resim çekiyor arkadaşlar bir tane hayvana. Her yerine, neresinde beyazı, neresinde siyah, boynuzlarına kadar yani komple hayvanınızı resimliyor, fotoğraflıyor. Teker teker bu aşamayı bitirdikten sonra hayvanlarınıza teker teker bir değer biçiyor. Yani şunu da size hatırlatayım. Hani diyorsunuz ya bir tane hayvanın sigorta bedeli ne olur diye. Arkadaşlar yani bir tane hayvanın sigorta değeri diye bir şey yok. Çünkü inek var ki 10 bin lira, inek var ki 15 bin lira, inek var ki 20 bin lira. O size gelen ekspertiz ineğinize kaç lira değer biçtiyse o fiyat üzerinden size bir sigorta ücreti çıkarıyor. O yüzden inek başına diye böyle bir şey yani söyleyemeyeceğim. Teker teker dediğim gibi hepsini fiyatlandırıyor. İşte bu inek 15 bin lira eder, bu inek 17 bin lira eder, bu inek 10 bin lira eder. Bizimkiler yani 12 ile 15 bin arasında değer biçildi arkadaşlar. Büyük ağır gebe olan hayvanları söylüyorum. Diğerler daha küçük. İşte onlara da 6 bin lira, 7 bin lira o değerde işte biçildi fiyatları. Sonra bunları bir topluyor arkadaşlar o gelen kişi ekspertiz. İşte ortaya ne kadar rakam çıktı? 70 bin lira, 80 bin lira veya 100 bin lira. Bu fiyat üzerinden size sigorta ücreti çıkartıyor. O zaten yani onu size söylemiyor yani ne kadar şey olur diye. Tekrardan işte geri gidip Ziraat Bankası'na hayvanlarınızın bedelini yansıtıyor. Orada gidip işte sigorta poliçenizi aldığınız zaman hayvanlarınızın teker teker kaç lira değeri biçildi ve ne kadar sigorta ücretiniz var o poliçeden görebilirsiniz. Zaten o poliçenin üzerinde hangi bu sigorta neleri neleri kapsıyor diye yazıyor arkadaşlar. Ben şöyle söyleyeyim, ben 60 küsür bin lira tuttu herhalde bu. O zaman tabii daha az hayvan vardı burada. Şu an yeni gelenlere sigorta yaptırmadık ama müracaatımızı yapacağız en kısa zamanda. 63-65 bin lira galiba yanılmıyorsam bir değer biçildi. Ve bu değerin sigorta ücreti arkadaşlar 5100 lira olması lazım. 5100 lira olarak biçildi. Yani bir yıllık bu hayvanların bir yıllık sigorta bedeli 5100 lira çıktı. Tabii hemen aa çokmuş demeyin arkadaşlar. Devletin bu işe çok güzel teşviği var. Yarısını devlet karşılıyor arkadaşlar bu ücretin.
Yani bana 2550 lira bir geri dönüş oldu bu sigortanın. Yarısını devlet karşıladığı için. Siz de dediğim gibi yani bir tane inek üzerinden baz almayın. Kaç tane hayvanınız varsa zaten gelip hepsini teker teker kontrol edip işte hepsine fiyatlandırıp toplu bir fiyat üzerinden sigorta ücretlendirmesi yapılacaksınız. Yani bu çok basit bir olay arkadaşlar. Yapacak olduğunuz tek şey işte Ziraat Bankası'nın ya da Tarım Kooperatife gidip işletme belgenizle birlikte müracaat edip oradan işte ilgili sigorta şirketleri gelip hayvanlarınızı değer biçip ondan sonra fiyatlandırma yapıyorsunuz bir yıllık olmak üzere. Hemen şeylerden bahsedelim. Bu sigorta neleri kapsıyor? Ondan bahsedelim. Arkadaşlar bu sigorta hayvanınız hastalanır. İşte dediğim gibi işte ilaca, tedaviye cevap vermez ve sonunda kesimlik olur bu hayvan. İşte veteriner çağırırsınız. Veteriner der ki bu artık kesilecek. Yani bu düzelmez, iyileşmez. Tabii ki bunlar hep sigorta şirketiyle eş zamanlı ilerleyecek arkadaşlar. Kendi başınıza bir şey yapamazsınız. Hani çağırayım kasabı göndereyim de sonra arayayım sigorta şirketini, ben hayvanımı gittim kestirdim. Böyle bir şeyi kabul etmiyorlar. Gelip ilk önce sigorta veteriner böyle bir karar verecek. Ondan sonra sigorta şirketini çağırıyorsunuz. Diyorsunuz ki ilaçlarım şunlar şunlar yaptım ama ineğim iyileşmiyor. Sonuçta bu ölecek. Sigorta diyor ki kasabınızı çağırın. İşte ne kadar fiyat veriyorsa, tabii bu herhalde faturalı bir şekilde olacak. Kesecek faturasını kasap. Atıyorum hayvanınıza 4000 lira bedel biçti. Sigorta da o hayvanınıza 14.000 lira değer biçmişti. 4.000 lirayı kasaptan aldınız. 10.000 lirayı da sigortadan alıyorsunuz arkadaşlar. Yani kasabın verdiği paranın üstünü sigorta şirketi karşılıyor. Ama mağdur hiçbir şekilde olmuyorsunuz. Sonuçta o hayvana vermiş olduğunuz parayı tekrardan geri alabiliyorsunuz. İşte veyahut buzak atımı oldu. Aynı şekilde atılan buzağın parasını ödüyorlar. İşte hayvanınız sakatlandı veya çok büyük bir hastalık geçirdi. Veteriner dedi ki bunun eti yenmez. Kesinlikle bunun gömülmesi gerekiyor. Hemen gene sigorta şirketine haber veriyorsunuz. İma kararı çıkarıyor. Yani bu ima edilecek, kesilecek ve gömülecek olmak şekilde. İşte ne kadar gene o hayvanınızın bedeli? 15.000 lira. Tamamıyla 15.000 lirayı sigorta şirketi size geri ödüyor arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde mağdur kalmıyorsunuz. Sadece şeyi kapsamıyor. İneklerim otluğa gitti ama ayı aldı, işte kurt aldı, bir yerden aşağı düştü. Hayvanımı bulamıyorum. Bunu sigorta şirketi kabul etmiyor. Hayvanı görmek isteyecek, ne oldu işte ne bitti diye. Göremediği için de göremediği hayvana geri dönüş ödemesi yapmıyor arkadaşlar. Bunu biliyorum.
Sonra kimi zaman işte televizyonlara çıkıyor, bir hastalık çıkıyor, işte tabak hastalığı, işte çiçek hastalığı, bilmem ne hastalığı, hayvanların eti yenmiyor, hayvanlar ima ediliyor, işte çiftçiler ağlıyor, mahvolduk, bittik diye. İşte böyle bir şey başınıza geldiği zaman tekrardan hayvanlarınız ima edilip komple ne kadar hayvanınız varsa eti yenilemeyecek şekilde ise hepsinin parasını geri alabiliyorsunuz. Yani ben bunları duyduktan sonra arkadaşlar bu işe daha da güzel, daha da profesyonel bakmaya başladım. Yani keşke bunu daha zamanında yaptırsaydık da geçmişe dönük o başımıza gelen işte kazalar, hayvanlarımızın ölümlerini minimum zararla kapatsaydık ya da hiç zarar etmeseydik diye düşünüyorum. Umarım size faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum, bu işi yapmak istiyorsanız, hayvancılıkla uğraşmak istiyorsanız hayvanlarınızı sigortalatın. Hem kendinizi hem hayvanlarınızı garantiye alın arkadaşlar. Çünkü bakmış olduğunuz ve yapmış olduğunuz iş yani paralı bir iş, para isteyen bir iş. Yani gidiyorsunuz bir tane inek alıyorsunuz, biraz da kaliteye kaçıyorsanız yani 17 bin, 18 bin, 20 bin lira isteyenler var gerçekten. Yani bu yani bir tane inek neyse de hani 3, 5, 10 inek olunca büyük bir meblağ haline geliyor. Bu da sizi çok çok etkileyecek bir para. Hatta sigortanız yoksa sizi batırabilecek bir meblağlara çıkıyor. Ne yapıyorsunuz? İşinizde motivasyonunuzu kaybediyorsunuz. İşinize olan hevesinizi kaybediyorsunuz. Bugünlük bu kadardı. Böyle bir bilgi vermeye çalıştım size. Umarım size faydalı ve yararlı olmuşumdur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.